Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamuru asla yırtılmayan, suda kalmayan, çok lezzetli, yapımı ise oldukça kolay, tek tek açmadan pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir su böreği tarifi hazırlayacağız. Eminim çok ama çok beğeneceksiniz. Tarifimize başlamadan önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ben hemen hamuru hazırlamakla işime başladım bile. Öncelikle 6 adet orta boylarda oda sıcaklığında bekletilmiş yumurtayı uygun bir kasenin içerisine kıralım. Ardından üzerine bir silme yemek kaşığı kadar tuz ve her yumurta için birer dolu yemek kaşığı olacak şekilde su ilavesi yapalım ve çırpıcı yardımı ile güzelce köpükleninceye kadar çırpmaya devam edelim. Köpük köpük olduktan sonra üzerine azar azar kontrollü bir şekilde çok amaçlı un ilavesi yapalım. Videoda da gördüğünüz şekilde öncelikle kaşıkla karıştırdım. Ardından azar azar tekrardan un ekledim. Hamur karıştırılmayacak kıvama gelinceye kadar kaşıkla karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı her tarifte söylediğim gibi özellikle bu börek tarifinde de çok çok önemli. O yüzden olabildiğince uzun bir süre güzelce yoğurmayı ihmal etmeyelim lütfen. Son olarak bu şekilde ne çok sert ne de yumuşak olmayan güzel kıvamlı bir hamur elde etmemiz lazım. Hamurumuzu hazırladıktan sonra hemen tezgahın üzerine alalım ve eşit ölçülerde keselim. Hamurumuz bol yumurtalı bir hamur olduğundan üzerine ne kadar un eklerseniz ekleyin yine de birazcık da yapışacağından, o yüzden çok fazla un eklememeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi ne kadar un eklerseniz birazcık da olsa mutlaka yapışacaktır. Ben ise bu aşamalarda sonra hiç un kullanmadım. Çok az miktarda nişastayı tezgaha serpiştirip daha sonra o şekilde kesmeye devam ettim. Ardından ise parmak uçlarımı azar azar nişastaya bandırarak daha kaygan bir şekil verdim.
Hamura ve ellerime de kolayca yapışmadı açıkçası. Bu şekilde hızlıca bezelerimin tamamını hazırladım. Bu aşamadan sonrasında ise tamamında yine nişasta kullanarak hamurları açtım. Açıkçası hem çok daha kolay açıldı, hem hamurlar birbirine yapışmadı, hem de inanın çok pratik oldu bu şekilde. Bu arada ben buğday nişastası değil, bu tarifte mısır nişastası tercih ettim. Daha kaygan oldu, daha kolay açıldı. Daha sonrasında hamurları zaten suda haşlayacağımızdan, üzerindeki fazla nişasta suda kalacağından herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hamurları nişastanın içerisine aldım. Gördüğünüz gibi her taraflarını nişasta kapladıktan sonra üzerini bir bezle örttüm ve 10 dakika kadar hamurun tamamen kendini salması için beklemeye aldım. Hemen peşinden iç harcımızı hazırladım. İç harcı için tam yağlı inek peyniri, taze inek peyniri ve tam yağlı lor peyniri kullandım. Yarım demet kadar maydanoz yapraklarını ince kıyıp üzerine ekledim. Ve bu şekilde iç harcını hazırladım. Sizler isterseniz kıymalı hazırlayın, isterseniz peynirli, isterseniz maydanoz ilave etmeden de hazırlayabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize, ailenizde nasıl gördüğünüze bağlı olarak değişecektir. Ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde hazırlamayı daha da uygun buldum. Daha lezzetli bulduğum için dediğim gibi. Gördüğünüz üzere hemen iç harcını bir kenara aldım. Hamurları ise tek tek açmakla işime devam ediyorum. Yine hamurları sadece nişasta yardımıyla açtım. Üzerine hafiften böyle her tarafını kapladım. Daha sonra merdane ile birazcık büyüttüm. Ve bu şekilde bezelerin tamamını açmakla işime devam ediyorum. İlk aşamada sadece bu şekilde hamurları büyütüp biraz dinlenmeye alacağız. Daha sonrasında ilk hamurdan başlayarak hamuru tekrardan açmaya devam edeceğiz. Bu şekilde yaptığımızda hamurlar hem daha hızlı açılacaktır hem de bizleri yormayacaktır. Böylece 12 adet bezenin tamamını biraz büyüttüm, bir kenara aldım. Ardından ilk açmış olduğum hamurdan başlayarak birinci hamuru tezgaha aldım, ikinciyi ve üçüncüyü bu şekilde 3 adet hamuru üst üste yerleştirdim. Tekrardan üzerine az bir şey nişastayla nişastaladım. Elimle her tarafını yaydıktan sonra merdane ile genişletiyorum. Ara sıra mutlaka hamurumuzu ters yüz yapmayı unutmayalım ve her seferinde hamuru biraz büyüttükten sonra hamurun katlarını açalım, tekrardan üst üste yerleştirelim ki hamurlarımız birbirine yapışmasın. İnanın hayatımda ilk defaydı ki 2 saat içerisinde hem çekimini yaptım hem böreğimi hazırladım. Bu kadar böyle bir kolaylık hiç görmemiştim. Gerçekten tamamıyla samimiyetimle söylüyorum. Hepinize tavsiye ederim. Mükemmel bir börek oldu ve Çok pratik bir şekilde açıldı. Bu şekilde havalandırdım ve sadece sizlere bir tanesini göstereceğim. Aynı işlemi 4 kez tekrarladım ama inanın dediğim gibi sadece dakikalarımı aldı ve çok hızlı bir şekilde hamurlar hızlıca güzelce açıldı. Böyle tekrardan üzerlerine yerleştirdim. Bu arada üzerleri çok az nişastalıysa tekrardan az bir şey nişastayla nişastalayalım ve üst üste yerleştirip açmaya devam edelim. Bu arada baklava gibi düşünmeyin. Asla dediğim gibi başta da söylemiştim. Nişastanın tadını ve kokusunu almayacaksınız. Zaten suda haşladığınız bir börek olduğundan da ekstra nişasta tamamen suda kaldığından hiçbir fark olmuyor. İnanın bana, bu şekilde olabildiğince hamuru genişletelim. Kenarlarına da eşit baskı uygulamayı unutmayalım ki hamurumuzun her tarafı eşit olsun. Yeteri kadar açtıktan sonra şimdi hamurlarımızı ayıralım. Bu kalınlık bana göre ideal. Dilerseniz daha ince yapın ama bence bu şekilde olması lazım. Daha da ince olduğunda su böreği suda kalabiliyor. Mantı hamurundan birazcık ince gibi düşünebilirsiniz. Tek tek açtığım hamurların tamamını sofra bezinin üzerine ayrı ayrı serdim. O şekilde beklettim. Ardından suyu kaynamaya bıraktım. Diğer taraftan ise tepsimi tereyağıyla güzelce yağladım. İsteyenler tereyağının içerisine birazcık sıvı yağ ekleyebilir. Tadını daha da hafifletebilirler. Ben sadece tereyağı kullandım. Bu şekilde en alta ve en üste hamuru haşlamadan yerleştireceğim. Hem daha güzel kızarmasını hem de fazla suyu olursa alması için. Genelde tepside yaptığımda alt ve üst katlarını haşlamadan koyuyorum. Ancak tavada yaptığımda tamamını haşlıyorum. Sizler de eğer tavada yapacaksanız haşlarsınız. Tavada yapmayacaksanız benim gibi tek bir hamuru üzerine yerleştirebilirsiniz. Genişçe bir tencere aldım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Suyu güzelce kaynattıktan sonra hamurlardan birisini içerisine atıyorum. Ortalama 30-40 saniye içerisinde hamuru hemen içerisinden almanız lazım. Zaten rengi değişecek. Altındaki su kaynadıkça üzerinde hamur beyazlamaya başlayacaktır. Hemen anlarsınız. Çok fazla, yani 1 dakika kadar tutmamanızı tavsiye ederim. En fazla 40-50 saniye içerisinde hemen hızlıca sudan alırsanız çok daha güzel olur. Hamur tamamen açıldı, kabardı, beyazladı. Hızlıca soğuk suyun içerisine atalım. Suyunuzun hızlı ısınmasını istemiyorsanız buzlu bir su hazırlamanızı tavsiye ederim.
Hemen buzlu suyun içerisine attım bu şekilde. Eğer su ısınırsa da mutlaka ara sıra suyu tazeleyin. Yani tekrardan lavabodan <laughs> akıtın, tekrar soğuk suyla doldurun ki hamurunuz güzel olsun. Bu şekilde incecik, gördüğünüz gibi elimin bir tarafından diğer tarafı tamamen görünüyor. İncecik çok güzel bir yufka oldu. Hemen suyun içerisinden fazla suyunu arındırarak böyle yavaşça çıkartalım. Ben çekim yaptığım için biraz zorlandım açıkçası, sürekli kameranın açısını değiştirerek. O yüzden çok hafif böyle yırtılmalar oldu elimde bekletirken. Ancak hiçbir sorun yaşamadım yine de. Hemen ikinci katı yerleştirdim. Bu arada ben her katı az da olsa yağladım. Sizlere de tavsiye ederim. Su böreği gerçekten yağı çok seviyor. Çok da lezzetli oluyor bu şekilde. Hızlıca diğer yufkayı haşladım. Sadece bunu göstereceğim bu arada. Diğerlerini de haşladığımı zaten <laughs> anlayacaksınız. Onları tek tek detaylı bir şekilde göstermek istemiyorum. Hem ben hazırlarken bu şekilde seslendirirken çok yoruluyorum. Hem de sizler izlerken çok fazla sıkılmayın. Gördüğünüz gibi çok bekletmedim. Hemen sudan aldım. Bu şekilde soğuk sudan geçirdim. Yani yufkamı güzelce şokladım. Ve hemen tepsiye alıyorum. İlk 3 ve son 3 kat olmak şartı ile hiçbir iç harcı yerleştirmedim. Diğer katlara da 2 katta bir iç harcı koydum. Her katı da mutlaka yağ serpiştirdim. Bu arada peynirler karışık peynir olduğu için açılmıyordu. Taze ve yağlı peynirler olduğu için ben bu şekilde elimle olabildiğince açıp güzelce her tarafına yaydım. Hamurları da tek tek göstermiyorum. Bu tepsi için 12 adet hamurun tamamını kullandım. Tepsiniz küçükse daha azını kullanabilirsiniz. Daha küçük bir tepside yaparsanız veya eğer tavada yaparsanız yarı yarıya da kullanabilirsiniz. 2 tava olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Kalınlığı yani kendi düşüncenize göre, kendi sevdiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha kalın seviyorsanız eğer yumurtasını fazla yapıp daha da kalın bir börek hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı sudan ortalama 2 adet kadar beze çıkacağını tahmin ederek o şekilde hamurlarınızı hazırlayabilirsiniz. Bu gerçekten çok önemli bir püf nokta bu arada. 1 yumurta, 1 yemek kaşığı su ve bunlar toplamı unla karıştırdığınızda toplamda 2 adet beze elde ediyorsunuz. Ona göre her yumurtaya 1 yemek kaşığı su ekleyerek dilediğiniz kadar hamurunuzu çoğaltabilirsiniz.
Sonuncu katı da dediğim gibi haşlamadan yerleştirdim. Geriye kalan yağın tamamını da böyle üzerine güzelce gezdirdim. Her tarafını yağlamayı ihmal etmeyin ki üzerinde yanıklar oluşmasın. Bu arada ben tereyağını böreklerde kullandığımda, tatlılarda kullandığımda mutlaka sade yağa çeviriyorum. Yani üzerindeki ayranını ve dibindeki ayranın üzerindeki köpüklerini almadan kullanmıyorum. Sizlere de o şekilde tavsiye ederim. 180 derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdim. Fırından fırına süre mutlaka değişeceğinden kontrollü davranmakta fayda var. Fırından çıkardıktan sonra hemen servise hazır hale geldi. Katları kesinlikle yapışmadı. İncecik, çok çok güzel bir börekti. Kesinlikle dediğim gibi tavsiye ederim. Eğer tarifimi denerseniz, deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı lütfen deneyimlerinizi bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz de emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle de paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Hemen şimdi servise hazır hale getirdim. Bu şekilde kestim. Başta da söylemiştim. İsterseniz iç harcını değiştirip bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre davranmanızı tavsiye ederim. Ve böreğimiz artık hazır oldu. Bir videolu tarifin sonuna geldik. Evinizin bereketi, kalbinizin huzuru daim olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.